Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. An itibariyle Sağlık Bakanlığı kura çekimleri sonuçları sisteme yansımış oldu. Sizler canlı yayını izleyemediyseniz veya tam emin değilseniz muhakkak tekrar buradan bakmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Gerekli linklerin hepsini yorum kısmına sabitledim. Sonuç sayfası linkini, canlı yayın kaydını, hangi iller başvurabiliyordu vesaire hepsi yorum kısmında mevcuttur. Bu sayfaya rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Buradan da tekrar kontrol etmenizi isteyeceğim. Şimdi birçok arkadaşım yazıyordu. Hocam T C'mi yazıyorum, baba adını yazıyorum, doğum yılını yazıyorum ama yazı gözükmüyor veya hata veriyor diyor olabilirsiniz. Başka telefondan deneyin, başka bilgisayardan deneyin veya gece saatlerinde deneyin. Şu an yoğunluk olduğu için sistem arıza veriyor olabilir arkadaşlar. Daha sonraki saatlerde tekrar denemiş olun. Saat on yedi itibariyle artık sisteme yansımış oldu. An itibariyle sisteme yansımış oldu arkadaşlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu etabı da geride bırakmış olduk. Kazananlar, asil olarak kazananlar ne yapacak? E, yedek adaylar ne yapacak? E, veya e, resmi duyuru vesaire diğer kısımları da web sitemizde yayınlamış oldum. Oradan da okuyabileceksiniz. Tekrar kısaca bahsedecek olursak yeni bir atama daha olacak mı hocam? Şu an on bir ile açılmıştı sadece. Türkiye geneline seksen bir ile bir alım olur mu? Genelde zaten seksen bir ile atama oluyor arkadaşlar. Bu sefer sadece bu şekilde bir açık pozisyon mevcuttu. O yüzden burayla sınırlı kalmış oldu. Ama genel itibariyle işçi alımları her zaman seksen bir ilin hepsine açılır. iki bin yirmi beş senesi zaten bitmek üzere. Yeni yılda tekrar yeni bir atama olacak. Zaten bunu bakanın kendisi açıklamıştı. Tüm atama döneminden, tüm işçi alımlarından, kura sonuçlarından veya tercih dönemlerinden, memur alımlarından en iyi şekilde haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki aylarda tekrar bir atama karşımıza çıkarsa bilgisini sizlere aktarmış olacağım ki zaten bakanın kendisi de iki bin yirmi altı senesi içerisinde tekrar bir atama olacağını söylemişti. Bu sefer daha yüksek bir sayıda inşallah atama karşımıza çıkacaktır diye umut ediyorum. Asil adaylar Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün duyurular kısmını kontrol edecek. İstenen evrakları zamanında teslim etmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir gecikme olmasın. E, duyurular kısmında Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün duyurular kısmından artık takibinizi yapacaksınız asil adaylar. Yedek adaylar da yine aynı şekilde duyurular kısmını kontrol edecek. Asil adaylarda problemler çıkanlar, evraklarını teslim etmeyenler, yanlış başvuru yapanlar kabul edilmiyor. Bu sefer sıra yedek adaylara geliyor. Yedek adaylar da e, muhakkak kontrol etsin. Hatta yedek adaylara tavsiyem şudur. Nereye atamanız yapılacaksa, hangi hastaneye yapılacaksa bizzat iletişime geçin. Bizzat hani oraya gidip konuşun. E, yedek adaylar için süreç nasıl olacakla ilgili bilgiyi muhakkak e, birinci ağızdan duymanızı her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve yeni bir atamayla daha güzel sayıda atamalar, daha güzel farklı kontenjanlarla yüksek sayıda farklı illere atamalar gerçekleşir diye umut ediyorum. Tüm süreçleri sizlere A'dan Z'ye aktarmış olduğum bu etapta canlı yayın linkleri, canlı yayın süreci, kura sonuçları, şu anki yapacağınız iş ve işlemler, yeni bir atama vesaire elimden geldiği kadarıyla tüm süreci beraberce yönetmeye gayret göstermiş olduk. Bundan sonraki etapta farklı bakanlıklarda gelebilecek işçi alımlarını veya farklı tercih dönemlerini en iyi şekilde irdelemeye özen göstermiş olacağız arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun ve en iyi noktaya erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.